Evet, sekiz gün önce kabuk atan ve L beş olan grammostola pulchripes'imize yem denemesi yapacağız. Kabuk sonrası seni dubia ile ödüllendireceğim. Hadi bakalım. bir, iki, üç.
Run.
Ey aslanım benim be. Evet, sen bunu hak ettin. Güzel bir kabuk süreci geçirdiğin için seni dubia ile ödüllendirdik. Bu arada desenleri falan, rengi falan belli olmaya başlamış. Evet, çok da uzatmaya gerek yok. O artık onu sindire sindire bir, bir buçuk saat içinde o yemden geriye bir şey kalmayacak. Hadi bakalım, afiyet olsun.